Merhabalar, hepiniz şoti Game'e hoş geldiniz. Harika bir cumartesi günü ve harika bir video sizleri bekliyor. Dün akşam canlı yayın yapamadık. İnternetin azizliğine uğradım. O zaman ne bu, ne anlama geliyor? Abi canlı yayında açacağımız paketleri bu videoda açacağız. Umarım güzel şeyler çıkar. Şimdiden söylemek istiyorum bunu, iyi dileklerini. İki hesapla paket açacağım. Tabii çok da böyle beklentileri yüksek tutmayın. Neden? Çünkü siz canlı yayında beni gaza getiriyorsunuz. Gaza getirdiğiniz için normalden çok daha fazla paket açıyorum. Ama şu an <laughs> videoda beni gaza getiremeyeceğiniz için gaza getireceğiniz tek nokta var, o da like atmak. Bu videoya güzel bir like gelirse bir sonraki videoda çok daha fazla paket açabilirim. Şu an iki tane hesap açıyoruz ve dünkü videonun altına gelen yorumlara bir göz atacağım. Eğer onlara cevap vereceğim. Abi bir tanesi yazmış ki kardeşim sen demiş şu Michael'ı neden aldın? Ben iki tane hesapla oynuyorum. Herhalde bu arkadaş bizim canlı yayınları takip etmiyor. Takip etmediği için sen Ç'yi almıştın. Ç'yi birinci hesaba aldım. İkinci hesaba da şu Michael aldım. Bu şu an ilk hesabımız. Bu hesapta gördüğünüz gibi iki tane M, O, O eksiğimiz, bir de sol bek eksiğimiz var. Ne yapıyoruz biz? Tabii ki David için pitch. Ben buna pitch diyorum abi. Pitch biz etkinliğinde Walker'ı almak için elimizden geleni yapıyoruz. Şu an 935 puanımız var ve bu puanı 1200'e, 250'ye hatta oğlum manyak bir şey ya. 1250'ye çıkarmak için elimizden geleni yapacağız. Sorulardan bir tanesi de şuydu. Kardeşim bana diyor ki analiz videoları ne olur daha fazla gelsin. Kardeşim bundan sonra yapacağımız, yani oyuna yeni gelen her etkinlikte bir analiz videosu olacak. Bütün kartları size göstereceğim. Şöyle bir şey var. İkinci hesapta çok önemli konulara değineceğim. O yüzden beklemenizi tavsiye ederim. Ya da videoyu tamamen izlemenizi tavsiye ederim diyeyim. Daha doğru olacak. Şimdi hemen günlük görevlere gelelim. Tabi burada uzatmaları çok açmayı isterdim size. Bozkurt Bey beni kale almadığı için, ki bu hesabı birlikte kasıyoruz. Ki onun emeklerinden dolayı da ona hem videoda hem canlı yayında teşekkür ediyorum. Yani canlı yayında da ediyorum. Burada da etmek istedim. Ama onunla ters düştüğümüz bir konu vardı. Ya kardeş dedim bak bu uzatmalar hiçbir işe yaramıyor. Uzatmaları açma dedim ona. O da olsun dedi, ben dedi uzatmaları açacağım işte belki iyi paket iyi oyuncu falan gelir. Açtı. Şu an uzatmaları açacak oyuncumuz yok. Ve uzatmalarda biliyorsunuz yeni bir özellik geldi. Ve özellikle %50 şansla 10.000 cevher alabiliyorsunuz. O yüzden o uzatmaları daha önceden açtığı için şu an bu pakette uzatma açacak oyuncumuz yok. Ama diğer pakette uzatmaları garanti açacağız. Günlük görevlerden sıçtığımız bir paket açılımı oldu. Zaten bu hesap çok fazla dediğim gibi şey diyorum ya size, buradaki hesapta daha çok TOTS'a hazırlanıyoruz biz. TOTS'a hazırlandığımız için Çok böyle fazla paket açılımına falan gitmiyoruz. Ama bu videoya özel bir 3000 cevher harcayacağım. Ondan sonra benim asıl bu etkinliği kastığım hesaba geçeceğiz. Şöyle bir en azından bir güzellik olsun ya. Bayağıdır açmıyorduk burada 3000 cevheri. Şuradan istediğimiz tek adam, yani bize uyacak tek adam Davids. Bir Davids gelirse tadından yenmez. Hadi oğlum oyun. Hadi güzel bir Davids ver bize be. Hadi be oğlum. Geçelim. Abi çok sıkıntılı. İki tane bronz attığı zaman çok sıkıntılı. Ama biz bunun da üstesinden geliriz. Hadi lan Davids. Davids de nereden çıktı? Davids midir? Öyle bir şey. PİTCH BEATS. İngiliz verdi. Stoper Aston Villa demedi, Everton dedi. 102'lik stoper, Allah cezanı versin. İlla bu oyuncuyu atacaksın değil mi? Bu oyuncuyu atmazsan rahat edemezsin değil mi? Yani bak gözlüklerimi de giydim be. Gözlüklü şirin gibiyim burada ya. Böyle bir şirin adama nasıl bu oyuncuyu vermeyi layık gördün ya? Terbiyesiz FC. Şimdi bizim canlı yayında kastığımız hesaba geldik. Bu hesapta 112 gen, bilmeyen arkadaşlar için bu hesabı da gösteriyorum. Buraya şu Michael'ı almıştık. Diğer hesaba Ç'yi almıştık. Bu da 116, 112 gen. Bu hesabın özelliği şu. Biz buna karnaval etkinliğinin yarısında kasmaya başladık. Ve ona rağmen iki tane oyuncu aldık. Ve Code Neon etkinliğinde de hemen hemen iki tane, orada da iki tane oyuncu aldık diyebiliriz. Gerçi Acun bize şeyden çıkmıştı. Paketten çıkmıştı. Ve diğerini de takas puanıyla aldık. 107 adam alamadık. Çünkü dediğim gibi etkinliğin yarısında kasmaya başlamıştık. 1,5 aylık hesabı 112 gen yaptık. O da ilginç bir şekilde. Yani genler nasıl kasılır, ne yapıyorsun, ne ediyorsun diye soran arkadaşlara canlı yayınları takip etmenizi rica ediyorum. Eğer tabii ki kasmak istiyorsanız, iyi oyuncuları almak istiyorsanız. Yani boş beleş bir oyun değil bu ya. Gerçekten içinde oyunun çok fazla mekanik var. O mekaniklerin hepsine hakim olmak istiyorsanız yani canlı yayınları tavsiye etmenizi, yani izlemenizi tavsiye ederim. Şu an günlük görevlerdeyiz. Hemen günlük görevleri bir açalım. Bir sürpriz yapıp bize 2 milyarlık bir kart gelir mi? Hayır abi. Hayır. Hayır abi. Hayır. Maalesef bunun da günlüğünden bize hiçbir şey gelmedi be kardeşim be. Hiçbir şey gelmedi. Sağlık olsun. Hemen şu yıldız biletini bir alalım. Yıldız biletinde saçma sapan bir oyuncu var ama buna da yapacağımız çok bir şey yok. Yıldız biletinden de çok istediğimiz bir şey gelmedi ama burada uzatmaları açacağız. Çünkü bu hesapla ben uzatmaları açmadım. Uzatmaları açmadığım için de sabaha kadar uzatma açabilirim. Yani bütün oyuncularım duruyor. Stokladım. Şimdi 99 gen oyuncuları koyacağız. Hemen koyup satılabilir olması. Satılamaz o. Abi bu şeydi lan.
Şunları koyayım. Abi öteki şeydi. Takasta 5 takas puanı 5 takas puanıdır beyler şimdi. Yani 3500 verdi. Bunu da takasta kullanabilirim. Kante'yi açalım hemen. Kante'yi de uzatmalara koyuyorum. Allah be oyun be. 3500 3500 nedir be kardeşim be ya. Dalga mı geçiyorsun, adam mı seçiyorsun, kafa mı buluyorsun benimle sen kardeşim ya. Bak gözlüklerimi taktım, bak sinirlendirme beni. 4500 bu kadar gazı debriyajı yaptıktan sonra 4500 puan verdi bize. Hemen uzatmalara geçiyoruz. Uzatmalarda 40.000'i açamıyorum şu an. Maalesef açamıyorum. Ona açmak için biriktirmem lazım. 40.000'de garanti 10.000 cevher almak için olan garanti olayı veriyor. Ama ben onu açamıyorum. Ücretsiz açmışım. Ve 4000'liği açacağız yine. 4000'likte hem aldığınız cevheri geri alabiliyorsunuz. Yani şu fişi alabiliyorsunuz. Bu oyunculardan da yani verdiğiniz cevheri geri alma şansına sahipsiniz. Bir sonrakinde herhalde canlı yayınlarda artık 40.000'e kasmaya çalışırız. Şu an 4000'likleri bir kasıyorum. Ne kadar mantıklı olduğunu siz buradan çıkartın. Bence 10 üzerinden 8'lik falan diyebilirim ben buna. Hemen başladık. İnternetim o kadar lanet ki paket bile açamıyorum. Uzatmaları es geçtim. Diğer hemen mağazaya geçeceğim. İnternetin müşteri hizmetlerini aradım. Bakalım ne kadar faydalı oldu. Yine çok bir şey yok. Wi-Fi'ye bağlandım. Diğer sabit hat internetine bağlandım. Şu günlük seçimlerden bakalım bize ne gelmiş, çok merak ediyorum. Şuydu herhalde. Aha, açmamış bile paketi ya. Oha be kardeşim. Paketi bile açmamışsın ya. Ne geldi? 96'lık bir tane oyuncuyu bir hemen alalım uzatmalar paketinden. Oyunun sesini açalım. Hemen devam edelim. İlk paket kötü geldi. Net bir şekilde size söyleyebilirim. İkinci uzatmaları açıyorum. Ben buradan amacım puan almak. İkinci de çok kötü geldi. Yani tam anlamıyla uzatmalardan şu an sıçmış durumdayız desem herhalde yanılmam. Üçüncü uzatmaları deniyorum. Hadi be kardeşim puan ver. Buradan yüzlük 10 puan ama bunu istemiyorum ya. İkisinin arasında kararsız kaldım. Ama ben yine 15 puanı tercih edeceğim. Çünkü bu etkinliği kasmayı düşünmüyorum bu hesapla. Hemen 15 puan aldım. Şu an zannedersem 30 puanımız var. Hayır, 15 puan, 15'te oradan alacağız. 30 puanımız olacak. Şu an hemen mağaza kısmına geçelim. Mağaza kısmında biz buradan stamı almak istiyoruz. 30K cevherim var bu arada. Yine günlük paketi bir açalım. Olmazsa birkaç tane de 2000'lik, 2500'lük paket devirmek istiyorum. Şöyle 3000'liği bir sallıyorum öncelikle. O, tamam, böyle daha iyi oldu. Hadi yavrum Stam. Senin için açıyorum bu paketleri Stam. Sadece ve sadece senin için.
İlk aşamayı geçelim. Ya abi yine iki tane 74'lük adam geldi. Bu şu anlama geliyor. Yine bu paketten sıçtık galiba. Haydi be Stam be. Şaşırt lan bizi. PİTCH BEATS. Al Hilal. 103 Koulibaly. Oğlum bir dönem bu Koulibaly neydi? Şu an 103'lük. Zannedersem bir önceki sene Totti'de filan en baba stoperlerden bir tanesiydi Koulibaly Napoli'de oynarken. Ama şu an gördüğünüz gibi tam anlamıyla tırt. Ama olsun, yine 30 takas puanı cepte. Hemen 2500'lüğe geçelim. Bu arada 2500'lükte yine Stam'ı hedefliyoruz. Çıkaran arkadaşlar var bu arada. Bu arada arkadaşlar videomuza like atıp eğer like attıktan sonra paket açan arkadaşlar düzgün bir şey çıkarırsa hemen bana yorumlarda yazsın. Bir sonraki videoda kendini burada göreceksin çünkü. Haydi bakalım 2500'lük. İlk aşamayı geçiyorum. İkinci aşamadayım. Hadi lan Stam. Takaslar aldırma lan bana kendini. PİTCH BEATS. Stoper Al Hilal de bana. <laughs> Yine mi Koulibaly? Hayda. Şaka mı oğlum bu? Ama ben sevindim. Vallahi sevindim ya. İki tane Koulibaly'yi ard arda alan kaç tane FC Mobile oyuncusu vardır ya? Tahmin edin. Bence bir tane var. O da Şoti abi. Benden başka böyle bir adam olamaz. Ama bence iyi. 30 takas puanı gayet iyi bence. Hemen geçiyorum yine bir 2500 diyor. Gaza geldim. Bak 103 çıkmaya devam ederse yine paket açarım. Yine devam ederiz. Haydi Şoti'cim. 103 Şoti. İlk aşamayı geçiyorum. Geçtim. Haydi Stam. 2500'lük ikinci paketimiz bu. PİTCH BEATS. Oha. Sağ bek. Dortmund. Kötü adam değildir. 104 mü? Vay be. Oğlum şanslı günündesin bugün. Ya neler çıkartıyoruz biz ya. İnanılmaz puan kastık. Devam ki. 2500'e devam ki. Yine 105 mi gelecek acaba bu sefer? Haydi Şoti. Valla cevherlerin içinden geçiyoruz ama yapacak hiçbir şey yok. Yine ilk baş oyunculara geliyoruz. 103 ve üstü çıkarsa devam. Ama 100'ün altı çıkarsa son. Haydi beyler. Şansımızı değerlendirelim. Haydi Şoti Game. Stam için.
İngiliz. M.O. Blackburn 101 Cantwell'la oyun bizi yeter kardeşim bu. <laughs> Yeter lan bu kadar dedi. Ama bence gayet yerinde 3 tane adam çıkardık. Yani 103'lük adamlar çok işimize yarar. Schmeichel'ı 1000'e almıştık. Şu an 103'ten bu videoda 60 puan böyle, 60 puanda öyle 120 puan kastık. Herhalde bu akşam canlı yayın çok keyifli geçecek. Saat bilmiyorum, ya erken yapabilirim maçtan önce ya da maçtan sonra yapabilirim canlı yayını. Ya 22 ya 18, 18.30 gibi olabilir. O yüzden yayınları kaçırmak istemiyorsanız abone olup bildirimleri açmayı ve bu videoya like atmayı kesinlikle unutmayın. Şu an 104'ü de koyalım. Kaç takas puanına ulaştık çok merak ettim. Hemen ona da bakalım. Şu an an itibariyle 440 takas puanındayız. Yani şu adamı yarılamış bulunmaktayız. Haydi bakalım Stam'ı ne zaman alacağız çok merak ediyorum. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.